Bugün burada ciddi bir algı yönetiminin olduğunun ben de farkındayım. Kaosun içine girmek istemiyorum, kavganın içerisine dahil olmak istiyorum, istemiyorum. Ama ciddi anlamda ben hanımefendi şekilde susarken burada ciddi bir algı yönetimi oluşuyor. Bu hiç hoş bir şey değil. Geçen mecliste de ağza alınmayacak terbiyesizce, yaşına da hiç yakıştıramadığım şekilde konuşmalar yapıldı. Onu da susuyorum, hanımefendi olduğum için susuyorum ama dokuz ayda yapılan yolsuzlukları kimse bana burada yazdırmaya çalışmasın kardeşim. Ben göreve ilk geldiğim günlerden birkaç gün sonra hemen Melih Bey'le e, görev tebliğ ettik, kendisiyle göreve başladık. Kendisi bunu çok iyi bilir ki benim ne rüşvetle ne yolsuzlukla adım yan yana gelmedi, gelmez, gelmeyecekti. Bunu herkes bilsin. Kimse burada benim üzerimden bir algı yaratmaya çalışmasın. Bu çok çirkin bir şey. Bizler hepimiz birbirimizi tanıyoruz. Geçmişten de bir yıldan da tanıyoruz. Şimdi de tanıyoruz. Lütfen bu konu çok çirkin. Böyle bir algı yaratmayın. Bu kürsü ne bir algı yaratacağınız mercidir sizin, ne de yalan söyleme yeridir. Kimse benim adımı rüşvetle, yolsuzlukla yan yana getirmesin. Savcılık oradadır. Her şeyimiz açıktır, şeffaftır. En iyi de sen bilirsin Melih Bey. Bunu en iyi sen bilirsin. Burada bunu söylemen beraber çalışmamızdaki hukukumuza da yanlıştır, aykırıdır.
Siz benim ne söylemek istediğimi yanlış anladınız. Cevap istiyorum.
Lütfen bu konuda bu konuda sokakta da yanlış bir algı oluşturulmasını istemiyorum.
Cevabı bana değil. Cevabı bana değil.
Benim şahsen hiçbir zenginleşmeye, kişisel zenginleşmeye ihtiyacım yoktur.
Özlem Hanım. Özlem Hanım.
Bunun altını net bir şekilde çiziyorum. Herkes de bunu bilir. Böyle bir algı lütfen yaratılmasın. Benim AK Parti'ye geçişim tamamen gönüldendir. Tamamen kaostan ve kavgadan kaçmaktır. Daha fazla kaosun ve kavganın içerisinde yer almak istemiyorum. Sizlerle kavgamın da en büyük sebebi kişisel zenginleşmenizin önünde barikat olmamdır. Burası kamudur. Bu para kamunun malıdır. Hiç kimseye ben bunu yedirmediğim için bana düşman oldunuz. Herkes bunu bilsin. Bütün Beykoz halkı bunu bilsin. Benim kişisel zenginleşmeye ihtiyacım olmadığı gibi buna da izin vermeyeceğim. Herkes bunu böyle bilsin.